Bu evrende böyle kendi kendine olması çok açıklanabilir bir şey değil. Çünkü bir hatayla bitiyor hepsi. DNA'daki telomer var. DNA'nın ömrünü belirliyor. Yani programlanmış hücre ölümleri var. O hücre ölümlerini yazıldığı yerde telomer. Telomerin amino asitleri çıkarmışlar. Amino asitlerin içindeki karbon, oksijen, hidrojen, azot gibi inorganik maddeleri çıkarıyorlar. Oradaki mevcut bütün maddeleri, daha sonra proteinlerin hepsini havada uçurtarak bir araya getirme matematik modelleme yapılıyor. Olasılık hesaplarına göre 10 üzeri 652 çıkıyor. Yani oradaki inorganik maddelerin bir telomer olma ihtimali 10 üzeri 652. Şimdi 10 üzeri 652 de bir ihtimal. Peki olasılık hesaplarına baktığınız zaman matematikte 10 üzerinin 50'nin üzerindeki ihtimaller imkansız kabul ediliyor. Matematik bilimine göre tesadüfi varoluş imkansız, akıl dışı. Tanrı'nın varlığını gösteren en güzel teori matematik, matematiksel akıl yürütmeler ve matematik modelleme, in silico, laboratuvarda yapılan deneyler. Lorenz laboratuvara girip o deneyi yaptıktan sonra bunu yayınlıyor.